Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Uzun süredir video atamıyordum çeşitli sebepler yüzünden. Bugün kanalın konseptinden farklı olsa da pratik bir bilgi paylaşmak istedim. İlk telefonu aldığımda bu ayarı ben de bilmiyordum. iPhone 7 ile 4K video nasıl çekilir ve çektiğim bir videoyu da sonuna ekleyeceğim. İlk olarak ayarlara giriyoruz. Aşağıda kameraya tıklıyoruz. Burada ağır çekim için de 1080p'ye kadar çıkartabiliriz. Video için 4K video için videoyu kaydet seçeneğine tıklayıp 4K ayarına tıklıyoruz ve oldu. Artık 4K ayarında videolarınızı çekebilirsiniz. Böyle videolar gelmesini istiyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, sağlıcakla kalın.